Mühim bir işi vardı ama şimdi gelir.
Kusura bakmayın geciktim. Sıfır numara. Bağırsaklar şakaya gelmez. Ha doktor?
Ben de tam vaktinde gelmişim o zaman. Yoksa bütün görüşme boyunca tuvalet düşünüp dururdunuz.
Ee, evet, Doktor Merve Aydın, Doktor Ateş Hekimoğlu.
Teşekkür ederim.
Doktor.
Teşekkür ederim.
Yok canım. Dört değil. Dört yabancı dil, doğru mu bu? Yoksa hasbelkader daha bu dilleri konuşan birileriyle karşılaşmadınız mı?
Orada yazanların hepsi doğru. Aslında iki dil daha biliyorum ama onlarla sadece küfredebilirim.
Hı.
Evet. Doktor Cüneyt Bey'in yanından niye ayrıldınız? Aşık mı oldunuz hocanıza? Yoksa o mu size oldu?
Ee, yani bu uzun çalışma süre...
Bizim aramızda öyle bir şey olmadı.
Yani olabilir. Değil mi doktor? Oluyor bazen böyle şeyler. Oo, Karadenizli. He, Karadenizliyiz.
Evet.
Ne olacak? Laz damarınız tutarsa karşılıklı dört saat inatlaşacak mıyız? Ben de biraz inatçıyım da ayıptır söylemesi. Ha doktor?
İki saat. Sadece baba tarafım Karadenizli. Bakın, sizin insanlarla oyun oynamayı sevdiğinizi biliyorum. Ama sizin de benim hakkımda bilmeniz gereken bir şey var. Dört tane erkek kardeşle büyüdüm ben. Yani elinize kolunuza hakim olduğunuz sürece ağzınızdan çıkan hiçbir laf bana koymaz.
Evet. Peki o zaman iyi. Hatta harika. Evet, sizinle ilgili bilmemiz gereken her şeyi öğrendik. Teşekkürler. Buyurun. Yorduk sizi.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.
İyi günler.
Bu.
Mükemmel. Bence bulduk. Bence harika bir aday.
Bırak doktor Allah aşkına, bir şey bulduğumuz falan yok saçma.
Niye ya? C V'si harika, cin gibi akıllı. Seninle aşık da atıyor. Daha ne olsun?
Ayakkabılar.
Ne olmuş?
Ayakkabılar. Doktor. Ayakkabılar her zaman hakikati söyler. Gülüşler aldatır, bakışlar yanıltır. Ama ayakkabılar kalbin aynasıdır.
Nesi var ki ayakkabıların? Yeşil, uzun topuklu, sivri burunlu. Gayet şıktı bence.
Evet, ben de tam onu söylüyorum işte. Çok şık ama işkence gibi bir çift ayakkabı. Sence kim bütün gün acı çekmeyi göze alır?
Ha? Ancak kendine güvenmeyen birisi. Benim de öyleleriyle işim olmaz biliyorsun.
Bence bilakis birader. Bence senin acı çekmeye alışkın birine ihtiyacın var.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.